Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Şevval, on ikinci sınıf öğrencisiyim ve alanım sayısal. Bugün sizlere üç dört beş ilk prova T Y T denemesi sonucumu göstereceğim. Saat şu anda ona geliyor ve günlerden pazar. Şimdi diyebilirsiniz nasıl buldun? Çünkü normalde pazartesi günü akşama doğru açıklanacaktı. Çok güvendiğim bir arkadaşım attı arkadaşlar ve hani böyle, e, elime gelen cevap anahtarı böyle el yazısı rastgele çıkarılmış bir cevap anahtarı değildi. Yani direkt normal, e, P D F formatında ve hani gerçekten yüksek oranda uyuştu cevaplarımla. Beraberinde bazı sorularımı hem fen kısmında hem sosyal kısmında, aynı zamanda Türkçe'de de hocalarımla, e, sormuştum birkaçını. Onlar da tam net çıkınca bunu referans alarak kontrol ettim. Yani dediğim gibi ben yüksek oranda doğru olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Şimdi zaten fizik çalışıyordum. Tam böyle Özcan Hoca'dan fizik tekrarına başlamıştım. Böyle belli spesifik konular, işte dalgalar, optikti vesaire. Tam çalışırken böyle geldi. Dedim hemen videoyu çekeyim. Öncelikle toplamda yani öyle çok wow bir netim gelmedi arkadaşlar. Ama, e, ben açıkçası bu denemede, bu denemede seksen barajına aşacağımı düşünüyordum. Yani aslına baktığımızda netlerim çok da böyle, e, kötü değil. <laughs> Sosyal hariç yani tabii ki bu göreceli bir kavram ama gerçekten sosyalim çok can sıkıcı. E, yani yedi yirmi beş sosyal <laughs> netin olduğu bir denemede, e, gerçekten yani çok bir şey demek istemiyorum. Her neyse, Allah'tan sayısalım. Şimdi Türkçem, Türkçem bence otuz dörde altı gayet güzel. Şu anda hala sınav devam ettiği için kitapçığı açmıyorum arkadaşlar. Yani, e, ne kadar doğru siz de tahmin edebilirsiniz. O yüzden soruları gösteremeyeceğim ama sınav bittiğinde isterseniz onu da paylaşırım short videosu şeklinde. otuz dörde altı geldi. Yani ben Türkçeyi en son çözdüm arkadaşlar. Ve, e, yani biraz pişmanım açıkçası. Çünkü çok başım ağrıdı çözerken ve böyle artık bazı soruları üç dört kere okumaya başladım. Ya dedim bir şey var, <laughs> ne yapıyorsun hani, e, bir şekilde bu sorulardan ayrılman lazım sonuç olarak. Ona rağmen otuz dörde altı geldi ve elli elli beş dakikada çözmüştüm. Yani evet elli beş dakika fazla bir süre ama, e, yine de bence fena değil. Yani normal branş denemelerinde otuz beşe beş bandına geliyor Türkçem. otuz dörde altı. Yani bunun altına hiç düşmüyorum. Ama son denemelerimde böyle dershanede biraz hem dış faktörler hem de odak sorunumdan dolayı böyle yirmi sekiz yirmi dokuza düşmüştüm. O biraz canımı sıkmıştı. Ama bunu da toparlamam güzel oldu. Sosyal artık <laughs> yani sosyali dediğim gibi, e, Türkçeyi sona bıraktım ve hani böyle Türkçe ile sosyali biraz karma bir şekilde çözdüm. Türkçe sosyal, Türkçe sosyal. Hatta felsefede dört soruya hiç bakmadım. E, tarihte sadece iki soruya baktım. Nokta atışı. <laughs> Onların ikisi de doğru çıktı. İkisi de bilgi sorusuydu. Girenler çok iyi anlayacaktır. Bir tane net savaş sorusu vardı. Onu doğru yapmışım. Bir de, e, yine böyle bir şıklardan çıkarmamız gereken bilgi sorusu vardı. Onu doğru yaptım. Matematiğim otuz civarı yapmıştım arkadaşlar. Yani kitapçıkta otuz civarı soruya baktım ve çözdüm. Ama emin olduklarımdan yirmi beş tanesini işaretlemiştim tam bakınca şimdi. Ve o da yirmi ikiye üç geldi. Yani geometri kısmı açıkçası biraz üzdü yani. Geometriden bakabil-, yapabileceğim sorulara bakmamışım. Onlara baksam belki biraz daha güzel bir net gelebilirdi. Ama bence bu da fena değil. Çünkü gerçekten, e, yoran bir Türkçesi vardı. Yani en azından ben hani Türkçeyi sona bırakmıştım. Orada böyle biraz tereddütlerim vardı ama Matematikte de böyle sürekli şey yaşadım. Hani acaba Türkçe'ye zamanım yetecek mi falan, Türkçesi zor diyorlar gibisinden. Biraz böyle stresle çözmüştüm matematiği ama bence ona rağmen çok da fena değil. Okey diyebiliriz. Fen, fen biraz üzdü arkadaşlar. <laughs> Yani mesela biyolojim dörde sıfır gelmiş. Aynı şekilde e, fiziğim dörde sıfır gelmiş. Ama mesela kimyada e, pardon fiziğim dörde bir gelmişti aynen. E, biyolojim dörde sıfır. İşte geri kalan <laughs> kimyadan ve ben mesela kimyayı normal şartlarda yani neredeyse hep fulliyordum son denemelerde. Bunun böyle gelmesi açıkçası beni birazcık üzdü. Ama yapacak bir şey yok artık. E, kimya full tekrarları atacağım. Kimya denemesi falan çözeceğim. Zaten şu an halihazırda denemeler aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten biyoloji deyince biyotik geliyor akla. Fizikte de böyle e, başlangıçta hani ilk adım olarak üç dört beş tercih ettim. Ben on birinci sınıfta bunun kimya denemelerini çözmüştüm ve bana çok yararlı olmuştu. Hani dedim ya son birkaç denememde kimyayı fulliyordum. Belki bunun hani e, sebebi üç dört beşin bu kimya denemelerini bitirmem olabilir. Artık kimyada ama yani dediğim gibi biraz pratikliğim azaldı. Çünkü ne soru bankası çözüyorum ne dershanede hoca anlattıktan sonra böyle bir test mes bir şey yapıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum <laughs> kimya üzerine şu an. Onun da etkisi olabilir belki. Sizin de tavsiyeleriniz varsa e, yazabilirsiniz yorumlara. Ayrıca hani şu an tamamen benim kendim bireysel keşfettiğim bir şeyi paylaşmak istiyorum sizlere. Şöyle dediğim gibi tam fizik dinliyordum. Doktor biyoloji biliyorsunuz zaten Barış hocamız ya gerçekten hoca yani o kadar iyi bir hoca ki her, her anlamda. Kendisi oksijen yayınlarının böyle denemelerini çözüyor arkadaşlar. Yani ben açıkçası e, biyolojiyi çok çabuk unutuyordum ve hani gerçekten sürekli işte canlıların temel bileşenlerini tam bitiriyorum. Canlı sınıflandırmasına geçiyorum, tekrar başa dönüyordum. Yani çok unutuyordum ama mesela e, böyle biraz tekrarları artırınca, deneme çözünce işte sağdan soldan P D F'ten falan gerçekten çok yararını gördüm. Ve mesela son denemede dörde sıfır yaptım. Yani evet bu belki e, kimileri için iyi bir net olmayabilir ama normalde biyolojiden doğru çıkartamayan bir insandım. Bunu da bence tekrarlara bağlıyorum. Yani bu mesela oksi denemelerini izledim birkaç tanesini ve hani gerçekten o kadar çabuk pekiştiriyor ki hem zaten Barış Hoca yani bir şey yapıyorsa arkadaşlar <laughs> onun kalitesi olma imkanı yoktur bence. Hem de zaten hocamız hani çok güzel bir şekilde anlatıyor ve yani resmen beş dakikada mini tekrar oluyor böyle konu odaklı.